Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zaman zaman değil pardon. Zaman sonra yeniden buralardayız. Her zaman olduğu gibi. Evet, belli bir süre yoktuk piyasada. İş güç vesaire, işler güçler derken bir aksattık.
Derken
Oyuna ilk girişim, ne nasıl bir şey, ne oyuncular geldi hiçbir şeyden haberim yok. Oyunu açmadık bile yani, hiç maç bile yapmadık. Olsun bakalım, bu seferlik böyle olsun. Aha, forvet unutmuşum, hiç forvetim yok. Neyse Ronaldo ile oynayalım bu maçımız. Aha, rakibin kadrosuna bakmadık.
Ronaldo yeter ya.
Neyse gerek yok. Sizler nasılsınız arkadaşlar?
Uzun zamandır görüşmüyorduk ha.
Vallahi. Evet, klasman maçımızda devam ediyoruz. Dördüncü klasmanda kalmışız en son. Nasıl bir maç geçecek?
Evet, rakip de hazır.
Unutmuşuz oynamayı.
Hepinize keyifli seyirler.
Nasıl bu oyun nasıl oynanıyordu?
Vallahi bilmiyorum, ben de uzun zamandır oynamıyorum. Unutmuşumdur. Zaten çok da bilmiyordum ama.
Pas vermeyi bilsek yeter değil mi? Offside. Ver koçum onu bakayım. Acaba bu rakibi deşebilecek miyiz? Hop. Şansa bak, şansa bak. Ama pas vereceğini tahmin etmiştim.
Olmaz olmaz.
Uf. Sert erkek. Seni sert erkek seni. Oyuna iyi oyuncular, oyuna iyi oyun, oyuncular gelmiş herhalde.
Vallahi
Tabii videodan, Instagram'dan falan vesaire gördüğüm kadarıyla öyle herhalde ama zaten alamıyorduk. Gelse de <laughs> iyi alamayacaktık.
alamayacaktık onu.
O yüzden boşuna dert etmeye gerek yok. Lan oğlum bir çıkamadık lan. Lan vur, uzaklaştır artık ya. Oy golü illa yiyeceğiz yani. Ah, bir de gol sevinci yapıyor. Vay be. Ne insanmışsın sen be. Tüh, yazıklar olsun sana.
Rush'tan Ronaldo ne yaptı Ronaldo?
Yavaş Ronaldo, çok yavaş.
Güzel. Bir daha.
Al sana koçum.
Çok güzel, çok güzel.
Lan ver Ronaldo, pasa bastım işte. Niye böyle yapıyorsun Ronaldo? Lan. Oğlum bunları şey yapmıştı.
Sıkıntı çıkmadı oradan.
Çıktı bile.
Lan. Vallahi
Bu kaleci bu bayağı kurtarış yaptı. Ama bir çıkarsak var ya. Çok fena olacak ha.
durduramazlar.
Sana gol atacağım ama. Bekle sen. Bekle sen. Hadi koçum hadi ya. Mehmet Ali. Hadi aslanım bakayım hadi. Şimdi uzaklaştır. Kendine gel. Lan. Bellingham geçemiyoruz yine. Ne oluyor ya? Nasıl bir maç? Garip, tuhaf, enteresan. Lan. Önümdeki topu geçiremez.
Oynamayalı bir ay falan oldu mu ya?
Geçmiştir. Ramazan, Ramazan bayramından sonraydı.
Yani en son Ramazan bayramından sonra işte bir, bir kere mi iki kere mi video çektik.
Ha, video çekti mi? Sonra
Sonra bir daha bakmadık.
bir daha oyuna girmedik. Ne olmuş? Biz konuşurken orada enteresan şeyler olmuş. Free kick. Hadi bakalım. Sanki atacaksın. Aha çatal. Vay. Direkten falan dönüyor kardeş. Kardeş. Direkten dönebilir de. Al sana. Bak ben sana gol sevinci yapmadım. Direkten döndü, kontrada çaktık.
Gol mü yedin?
Ne gol yiyeceğim, attım.
He.
Bu santra taktiği bak. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Güzel güzel bir daha. Hızlı hızlı.
Oo.
Çok güzel pas verdi ama.
Çıktı ver koçum.
O boş. Salah mı? Ah, Bellingham'mış. Bir de biz vuralım ne olacak derken vuramadık. Lan. Senin balına şansına. Ver onu bakayım. Öyle garip enteresan şeyler yapma kardeş. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Lan. Orta mıydı şut muydu? İlk yarı bitmiş. İlk yarı. Oh. Ben daha çok pas yapmışım ama çıkamamış.
Ha.
Şimdi çıkartırız. Bazen böyle oynamak gerekir. Lan salağımı yıktılar benim.
Ha, adam ölecek.
Hadi be. Hadi Ronaldo.
Hızlı hızlı yapıştıramadı.
Aa.
Güzel güzel. Kornere çıktı lan.
Ah be. Ah.
Nereye gitti?
Az daha yerden gitseymiş iyi güzel orta arka direğe. Bizde kalır mı?
Yapma. Ha çok güzel.
Hadi atsana, niye bekliyorsun be? Bastım bastım. Son gidiyor. Son. Bomba son.
Yapıştırır mı biz bombayı?
Vurdum vurdum vurdum. Aha.
Bizde bizde.
Çok güzelsin Bellingham. Çok güzelsin.
Ver bir daha. Geçmedi.
Geçmedi ya. Yukarı atacak. Alırız onu biz. Son. Bellingham yukarıyı gördü. Ama çok uyusun be. Çok uyusun ya. Niye bu kadar çok düşünüyorsun? Bastım. Ne yapmam gerekiyor? Aha. Aha.
Hadi hadi. Yapıştır yap.
Bak yine vurdum. Bak yine vurdum.
Bu oyuncularda bir yavaşlık var.
Ne böyle ya? Vurdum gördün değil mi? Ba- bastım.
Gördüm.
Ekranda da gözüküyordur belki. Ama değiştir şu oyuncuları. Değiştir. Çık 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 çık. Biz hızlı oyuncu lazım değil mi? Biz kontrole çıkıyoruz. Letsen Kubo. Buraya Chiesa. Os Os.
İşte efsane bombacı Chiesa geliyor.
Fernandes. Griezmann seni alalım.
Neymar koyuyor onun yerine.
Ah, Neymar'ı da buraya koyalım.
Evet.
Bu sefer saplamaya geliyor.
Hadi kardeş. Seni bekliyoruz. Sonunda geldin. Ne yapsak buradan? Şöyle bir pas deneyelim. Kim o? Chiesa. Ah, ya pas da çok yavaş gidiyor. Hop.
Vur.
Griezmann bak yine vurdum. Yemin ederim yine vurdum ya. Oyun saçmalıyor ya. Böyle sürekli basıyoruz ona. En son geçti. Ver onu koçum, ver ver. Vallahi bastım ya.
Griezmann artık ver şu topu be.
Bak yine pasa bastım. Al işte hop.
Af. Saçma bir gol yedik yani.
Arkadaşım niye geçmiyor, önündeki pası geçiremiyorsun sen ya. Kubo. Bunu da atamazsanız artık.
O Griezmann mıydı o?
Ya! Pembe kafalı salak.
Kaç tane kaç?
Gol diye sevindim ya. Hadi lan.
Bizde. Ver bir daha. Chiesa'dan içeriye doğru Neymar. Gel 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 gel. Çek vur çek vur. Hadi be.
Bir daha çekmeye kalmıyor ki.
Bu sefer olsun, bu sefer olsun. İşte. Son üç dakikada bir daha gol atabilirsek.
Ama işte atamayız belki ya.
Belli olmaz, hızlı olursak atarız.
Daha ki Griezmann salağa atsaydı onu işte.
Şimdi üç üç bir olurdu değil mi? Hadi hadi.
Yani.
Yapma be. Bir dakika daha uzasın.
Oğlum saçmalamayın lütfen, saçmalamayın ya.
Geçti.
<coughs> Neyse beraberlikle yeter, yapacak bir şey yok. Bu maça göre çok güzel. Aslında üç pozisyon vardı. Yani o kaçan pozisyon da şeydi.
Hmm.
Rakip uzaktan full çok denedi. Biz daha çok pas yaptık. Güzel ya. İlk maçımıza göre güzel yani. Arkadaşlar bir ay oynamamışız. Oyuna ilk girişim. Daha video açtım. Daha ilk maçım. Neyse arkadaşlar, tekrar yeniden artık videolar gelir.
Gelmeye devam edecek.
Gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Artık daha profesyonelleşmek için çabalamak gerek. Siz de desteklerinizi esirgemeyin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.